Merhaba arkadaşlar. E, süet bir ayakkabım vardı. Bu ayakkabının üzerine lacivert bir kot pantolonum solma yaptı. E, şurada da göz, gördüğünüz gibi bu solma sonucu oluştu. Bu solmayı ben e, şöyle temizledim diğerinde. Şunu da gösterebilirim. Şunu da temizledim. Temizlenmiş hali böyle. Peki nasıl çıkardım? Şimdi size onu anlatacağım. E, öncelikle şöyle bir ürün kullandım. Bu ürün e, daha önce ben e, ket almıştım. Ket ayakkabımın bakımı için satın almıştım. E, yine bu ayakkabı da süet olduğu için dedim kullanayım. Bakalım nasıl olacak. E, gerçekten de işe yaradı. Şimdi size yaparak da göstereceğim. Şöyle önden de çekmek istedim. Şimdi gördüğünüz gibi şuralar hala çok koyu bir şekilde ayakkabı şey pantolonun solması sonucu renk verdi. Altlarda pek bir sıkıntı yok. Şuralarda toprak e, kirleri var. Onları sileceğim zaten ıslak bir bezle. E, bunda ise yine aynı şekilde vardı. Biraz temizlendi. Şöyle bağcıklarını da çıkardım. Bu üründen bahsedeyim önce. Bu ürün bir bez gibi düşünmeyin. Aslında şöyle içerisinden bir taş çıkıyor. Ben şu an böyle yanlarını bunu temizlemek için kullandım. Bakın yanları böyle lacivert şekilde e, renk aldı. Şuraları daha kendi rengi şu anda. Ben şuralarıyla sürtme yaptım. E, rengini buna verdi. Böyle bir taş bu, sert bir taş böyle. Bunu sürterek ayakkabınızı temizliyorsunuz. Evet, bir e, ıslak mendili su ile ıslattım. E, deterjanını çıkardım. Elimle sıktım. Şimdi bununla üzerindeki toprak kirlerini temizleyeceğim önce. Evet, her yerini sildim. Şöyle bezimiz kirlendi. Şöyle. Çok nemli değildi bez. Çok hafif nemliydi. Elimle bayağı suyunu sıktım. Şöyle temizledim toprak kirini. Şimdi şuradan başlayacağım.
Evet, böyle gördüğünüz gibi renk azaldı. E, bu işlemi artık renk tamamen gidene kadar sürtmeniz gerekiyor. Şöyle küçük küçük parçalar dökülüyor süetinizden. O önemli değil. Üstteki o renk gelen yerlere dökülüyor muhtemelen. Evet. Böyle sürterek devam edeceğiz. Her yeri temizlediğimde tekrar çekeceğim. Evet, arka kısmını temizledim. Şöyle. Bakın şöyle şeyler döküldü. Bunları içine de dökülüyor. Bu önemli değil. Şu kısmını da temizledim. İçine de dökülüyor ama bunları sonra e, bant yardımıyla toplayacağız. Şimdi bağcıklarını çıkaracağım ve şu kısımları yapacağım. Şuraları yapacağım. Evet, buraları da size temizlemeden göstereyim dedim. Şurada kirler var. E, şuralarda renk solmaları yine var. Şuralarda ve şuralarda da renk solmaları var. Şimdi temizleyelim. Yine aynı şekilde bu taşla sürtme işlemini yapacağız. Evet, şuraları yaptım arkadaşlar. Bakın. Ayakkabının içine de toz döküldü. Bunu şöyle bant yardımıyla alacağım. Onları önemsemeyin. Siz böyle bu taşı sürtmeye devam edin kirli yerlerine. Evet, temizledim. Şimdi içine dökülen bu parçaları alacağım. Elime şöyle bir bant geçirdim. Bu bantın yapışkan tarafı şöyle dışa gelecek şekilde bunları şöyle bastırarak gördüğünüz gibi şöyle temizleyeceğim her yerine. Böyle içine de elimle şöyle topluyor. Evet, bu işlemi her yerine yapacağım. Şöyle elime tekrar tekrar bant dolayıp e, topladım. Şimdi son defa daha şöyle bir toparlayacağım. Böylelikle artık temizlenmiş olacak. Evet, şimdi ikisini yan yana koydum. Evet, bakın. Tabi biraz yine e, mavilik e, var ama eskisi gibi değil. Önden göstereyim. Evet arkadaşlar, ayakkabımı e, bağcıklarını da temizledim. E, bir gecede nemli bezle sildikten sonra bekledi, kurudu. Şimdi bağcıklarını takacağım. Bununkini ben taktım. Şimdi bununkini takılırken size nasıl yaptığımı anlatacağım. Önce şöyle iki ucundan Geçiriyorsunuz. Şöyle çekiyoruz. Şimdi bu taraftakini şu ortaya gelecek şekilde, yani bunun da buradan buraya geçirdim. Bununkini de buradan buraya geçiriyorum. Şöyle düz bir şekilde bırakıyorsunuz. Bu burada hep sabit duracak. Şununla artık geçişler yapacağız. Bunu çekelim. Öncelikle şöyle düzeltiyorsunuz ki düzgün dursun. Daha sonra tekrar ucundan şuradan geçiriyorsunuz. Bu arada bağcıkları ben ütüledim. Daha böyle düzgün durması için yıkadıktan sonra. Çünkü burada düzgün durmadığı zaman özensiz bir şekilde görünüyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu e, süet silgisini e, Trendyol'da buldum. Ben bunu e, İstanbul'da Cevizli Bağ'da Yeşil Kundura'dan almıştım. E, orada otuz T L'ydi. Trendyol'da da hala otuz T L, fiyatı pek bir şey değişmemiş, yıllar geçmişti ama bunların hepsini ve yine bu markanın diğer süet ve nubuk temizleyicileri var. Köpükleri, boyaları var. Onları da ekleyip tek bir linkte aşağıya yorum kısmına bırakacağım sizin için. Ee, aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz e, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.